İlk gördüğüm hisselerden biriydi Alarko. İsterseniz Alarko ile başlayalım.
Dicle, bana müsaade eder misin?
Her zaman.
Bir de şu uzun vade bir dolar bazlı bakalım. Bakın neden biliyor musun?
Tamam.
Şimdi biraz önce anlattığım şey kısa vadeli daha fazla 0-3 ay mantığıyla trade eden yatırımcılara ilgileniyor. Açık söylemek gerekirse. Ama bizi izleyen 2000 kişinin içinde ya 5200 veya 5100'ü stop loss kabul etmeyecek çok adam var. Hepimiz bunu biliyoruz. Peki onlar maksimumda riski nerede kontrol edebilirler? Bakın sanırım Ekotürk'te 3 hafta önceydi. 3 dolarlar düzeltmesiz geçilmesini beklemiyorum demiştim. Bakın şurayı şimdi yakınlaştırdım. Görünüyor değil mi?
Evet, görünüyor.
Tam 3 dolardan bir alt Fibonacci yani 257 dolarla 5 haftalık ortalama, bakın turkuaz ortalama 5 aylık ortalama. İğnenin ucu görünüyor mu?
Evet, görünüyor.
Kusursuz bir şekilde 5 aylık ortalamaya iğne yaklaşık 4800-4600 bandı ve sonradan tekrar kalktık. Neredeyse 3 dolarlara yeniden yaklaştık. 288 dolar. Dikkat! Borsa İstanbul yaklaşık 155 dolarlardan başlattığı hareketin iki hedefi vardı bende. Bir tanesi 3.03 dolar, bir tanesi de Fibonacci 61.8 olan 3.49 dolar. Çok net ve net söküyorum. Yani hiçbir şekilde bundan taviz vermeksizin söylüyorum. Borsa İstanbul'un orta vadeli hedefi 3.49 dolardır. 3.49 dolar hedefini biz trading strateji uzun vadeli ve bir modelleme olarak 3.49 dolar hedefi zamansal olarak ötelendi. Veya burada 3.49'a gitmeden bir risk tetikleniyor ifini, yani disiplinini 2.5 ve 2.47 dolarların altında kapanışlarda iş birazcık uzatmaya gidiyor şeklinde bir şekilde bir risk doğuyor şeklinde okuyacağız. 2.47 dolar ve 2.5 dolar kırılmadığı sürece Borsa İstanbul seçimden önce 3.49'u görebilir.
Peki. O zaman hisselere geçmeden ben de küçücük bir hatırlatma.
Evet, Alarko demiştin.
Evet, hem siz de soluklanmış olun. Kanalımıza hala abone olmayanlar varsa lütfen abone olmayı unutmasınlar. Dediğim gibi abone olmayan arkadaşlarımız canlı yayında hisse sorusu maalesef soramıyorlar. Lütfen abone ol butonuna basalım. Alarko ile başlayalım o zaman.
Evet. Şimdi burada Alarko var. Şimdi Alarko'da bir kere bir Fibonacci'sine bakalım, bu ne yapmış bu çocukcağız. Şimdi 30.90'dan 92'ye doğru neredeyse 2-3 katı gitmiş. Sonra düzeltmeyi başlatmış. Bakın iğnenin ucuna bakalım. Tamam. İğnenin ucu görünüyor değil mi?
Evet.
Neresi burası? Bakın buradaki Güdük barların diplerine değdirerek başlattığımız trendin tam noktası ve 55 günlük hareketli ortalamaya tam temas. Tam temas. Görüyor musunuz?
Hı hı.
Kusursuz bir algoritmik temas var. Peki bakın grafiği şimdi şöyle yatırımcılara bir uzaklaştırayım. Ne görüyorsunuz arkadaşlar? 55 günlük hareketli ortalamanın altında bakın burada 2-3 ay kalmış. Yani şunu duyunca hemen 55 günlük hareketli ortalamadan dönecek demeyin bakın. 55 günlük hareketli ortalama ve veya altı oluyor. 2-3 ayda sürebilir ama o zaman size işte onu fırsat olarak okumanız lazım. Buyurun, grafik ortada bakın. Neredeyse 2020 yılına döndürdüm. 2,5 yıl önceye döndürdüm. 55 günlük hareketli ortalamasının altını fiyatlamayı çok fazla tercih etmiyor. İnse de şurada 2-3 ay kalmıyor. İşte bakın geçen haftaki düşüş 55 günlük hareketli ortalama. Peki o zaman biz bu disiplinle Alarko'yu nasıl okuyacağız? 55 günlük hareketli ortalaması 61-65'lerden geçiyor. Aynı zamanda 61-90'da da trend desteği var. Dolayısıyla ALARKO 61-65 bölgesi son derece önemli bir destek bölgesi. Bu bölge kırılmadıkça bakın keşke öbür simülasyon olsa da böyle çizebilsem ama mouse'la yapmaya çalışacağım.
Hı hı.
ALARKO 76-30'la 62 bölgesinde şu bölgeyi şu şekilde zikzaklar atarak bir süre sindirmek isteyebilir. Bu risk ne zaman bertaraf olur? ALARKO ne zaman yükseliş trendine geçer diye soranlara bakın spesifik olarak 21 günlük hareketli ortalamaya bakın. Bakın üstündeyiz. Kırıldıktan sonra 21 günlük hareketli ortalamaya pullback, onay ve tekrar düşüş. Şimdi bu hareketli ortalama 76-28'den geçiyor. Pembe düşene bakalım. 76-34. İşte Alarko'nun tetiklenme seviyesi ortaya çıktı bir kere teknik analizden. 76-28, 76-34, özellikle 76-34'lerin üstünde ALARKO kapanış yaparsa burada grafikte görülen yaklaşık 2-2,5 haftalık düşüş trendi bitmiş olacak. Yeni bir bu bölgeyi doldurmaya yönelik yeni bir yukarı hareket tetiklenecek. Yukarı hareketin tetiklenmesi için ALARKO yatırımcısı 76-34 direncini kuvvetli bir şekilde takip etmelidir. ALARKO 76-34'lerin üstünde kapanış verirse 92-20 ve onu da %18 koyuyoruz. Yaklaşık 92 ve 110, 92 ve 118'lere doğru yukarı trendi başlatır.
92 ve 118'lere doğru bir trend için momentum ve yukarı up sinyal 76.34'lerin geçilmesiyle başlayacaktır. 76.34 yani 21 günlük hareketli ortalama kabaca geçilmedikçe 76.34 62 bandında bir süre daha baskılı kalabilir. 76.34'ün üstünde Alarko yatırımcısı beklediği momentuma erişir.
Peki. Ekrem Polat.